İslam'ı yaşamanın üç hususiyeti vardır. İmanın kemale ermesinin üç hususiyeti var. Birincisi ilim. Peygamber Efendimiz el ilmü la yenfa bu. İlm, ilmi de ayırmak lazım. Yani okuduğun ilim seni Allah'a kulluğa götürmüyorsa, takvaya götürmüyorsa, Cenab-ı Hak ilmi insana verdi. Bütün ilmin kaidelerini vaz eden Cenab-ı Hak, oradan Cenab-ı Hakk'ın azameti ilahisine, eserden müessire, sebepten müsebbibe, sanattan sanatkara kalp mesafe alınacak. Yok okuduğun ilim bunu götürmüyorsa, tersine nefsani arzuların, menfaatlerin peşinde götürüyorsa o ilim felaket oluyor. İşte Karun'da da ilim vardı, helak oldu gitti. İblis'te ilim vardı, helak oldu gitti. Yani ihlas yoksa ilim kişiyi felakete götürür. Bugün tarihsel, tarihselcilerin durumu da bu. En bariz numune. İlim ve mal büyük bir büyük bir imtihan vesilesi. İlim ancak ihlasla değer kazanılıyor. Cenab-ı Hak iki kimseye gıpta edilir buyuruluyor hadis-i şerifte Efendimiz. Bir Allah'ın kendine verdiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, diğeri de Allah'ın kendine verdiği ilimle yerli yerine hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. Haliyle, kaliyle güzel bir misal olan kimse. Ve bu yok. İlmi okuyor menfaati için. Cenab-ı Hak ne bildiriyor Cuma suresinde? Bunlar kitap yüklü merkepler gibidir buyuruluyor. Onun için iman dil ile ikrar, zihinle tasdik değil. Kalb ile tasdik. Yani fiile geçmesi zaruri. Onun için Cenab-ı Hak kullar içinde ancak alimler Allah'tan korkar. Allah'tan ancak alimler ittika eder, takva sahibi olur buyuruluyor. Onun için ilk ayet ikra olarak başlıyor. İnsan neyi okuyacağını idrak halinde olması. Cenab-ı Hak niye onu okuma hissini verdi? Niye diğer mahlukata vermedi de insana verdi? Neyi okuyacak demek ki? İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Demek ki her gör, her okuduğu şeyde Allah'ın azameti ilahisini tefekkür edecek. Gözün gördüğü her şey kalbine aksedecek. Kalp aman ya Rabbi diyecek. O kalp her gördüğü şeyde ilahi vitrinleri seyredecek. İlahi azamet tecelli karşısında duyarlı olacak.
Bunun bu hale gelebilmesi için kalbin birincisi Kuran ve sunnet bir yerde unutulmayacak. Hayatın her safhasında olacak. İki, saciden kaimen bir gece hayatı olacak. Bilenlerle bilmeyen bir bir olur mu buyuruyor. Bu feyiz gelecek, ruhaniyet gelecek. Cenab-ı Hak'tan gelecek. Yahsürül ahire bir ahiret endişesi olacak. Cenab-ı Hak bir garanti vermiyor ki. İllâ men atallah bi kalbin selim buyuruyor. Kalbi selim istiyor. Ve yercu rahmete Rabbi buyuruyor. Rahmet, ilahi rahmet dileyenler, dua halinde yaşayanlar. Hep peygamberlere baktığımız zaman dua halinde. Ya Rabbi diyor, nefsime zulmettim diyor. Diğer peygamber enni mağlubun fentasir diyor. Diğer peygamber ya Rabbi senden gelecek azıcık bir nimeti dahi ben muhtacım buyuruyor. Diğer peygamber ya Rabbi diyor beni ve zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diyor. Hep peygamberlerde Cenab-ı Hakk'a sığınma var. Hep dua hali var. Hepsi cennette teminat altında. Ve la tuhsini yevme yub'asun buyuruyor İbrahim Aleyhisselam. Yani yaptıklarını Cenab-ı Hakk'a ifa ettiği kul, kulluğuna az görüyor Allah'ın nimetleri karşısında. Ya Rabbi diyor, insanlar yaratıldığı gün beni mahcup etme buyuruyor. Demek ki Cenab-ı Hak ve yercu rahmete Rabbi, bizden Cenab-ı Hak bir daima bir dua hali. Hep ağzımız dualı olacak. Her şey Cenab-ı Hak dilerse olur. Ve amellerimiz de dualarımız gibi kabule muhtaç. İkincisi, birincisi ilim. Kuran ve sunnet muhtevasını idrak etme, o halde hayatını yönlendirme. İkincisi amele intikal ettirme. Amelin sahih olması için de riyadan, enaniyetten uzak olması. Fe elhama fucura. Fucurun da farik vasfı enaniyet, benlik. Kulda ben olmayacak. Ben olduğu zaman kapılar kapanıyor. Sen ya Rabbi olacak. Takvanın farik vasfı hiçlik. Aman ya Rabbi, men arefe refse fakat arefe Rabbe. Yani tevhid akidesinin ortaklığa tahammülü yok. Onun için te, tevhid akidesi riya istemiyor. Heva hevesini ilah haline getirenleri gördün mü? Ey peygamber sen onlara vekil değilsin buyuruyor Cenab-ı Hak. Üçüncüsü ihlas ve takva. Kalbin Cenab-ı Hak'la beraberliğini temin edebilme. Hadis-i şerif yine buyuruyor, alimler helak oldu. İlmi var, tatbikatı yok, takvası yok.
Helak oldu. İlmiyle amel edenler kurtuldu ancak. İlmiyle amel edenler de helak oldu. Bir noktada onlar da belki bir zaafa uğrattı. Muhlisler, ihlas ile amel edenler kurtuldu. Muhlisler ise büyük bir tehlikeyle karşı karşıyadır. İşte Balum bin Baura misali Araf suresinde daha evvel bir takva sahibiydi, sonra kaydı gitti. Ancak muhlesin hariç, muhlesin kimler? Allah'ın ihlasını korudukları. Demek kul daima dua halinde, Ya Rabbi benim ihlasımı koru. Beni muhlis eyle ve benim ihlasımı koru. Onun için Cenab-ı Hak, ya eyyühellezîne âmenû tekûllâhe hakka tukâti ve lâ tuk ve lâ tekûtunne illâ ve entüm müslümûn buyuruyor. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Yani Cenab-ı Hak bütün gayretinizi Müslüman olarak can vermeye sarf edin buyuruyor. Bir daha geriye dönüş yok, gayri kabil rücu. Yine Cenab-ı Hak, ey iman eden siz eğer Allah'ın dinine yardım edersiniz, yani yaşarsanız, yaşatırsanız, kendinizi Allah'ın dini için kendinizi bezlederseniz, Allah da size yardım eder, ay- ayaklarını kaydırmaz buyuruyor. Demek ki her an ayaklarımız kayabilir. İşte Eshab-ı Kiram her an bu teyakkuzun içindeydi. Allah Resulü nasıl yer, nasıl içer, nelerden sever, nasıl hoşlanır, ibadeti nasıldı, kalbi vasıfı nasıldı, muamelatı nasıldı? Hep bunun derdindeydi Eshab-ı Kiram. Ben ne kadar yakınım. Ayet-i Kerime surede gelen ikinci grupta işte dünyadaki ömür sermayeni kârlı bir bir alışverişe çevirenler bahtiyarlar oluyor. Cenab-ı Hak muhtelif ayetlerde bunların vasıflarını bildiriyor. Bir ayette ticareten len tebur buyuruluyor. Yetlûne, Kur'an'ı tilavet edenler, derinleşenler, idrak edenler, yaşayanlar, yaşatanlar, namazlarını ikame edenler, kalp ve beden ahengi içinde kılanlar, Allah'ın verdiği nimetlerden açık ve aleni mecburiyet olursa infak edenler. Bunlar umulur ki ticareten len tebur, umulur ki en hayırlı bir ticaret üzere beklenir ki buyuruluyor. Yine Cenab-ı Hak bu cennetliklerin durumunu bildiriyor. Onların cehennemliklerin feci akıbeti, arkadan cennetliklerin o güzel, o Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını bildiriyor.
Bizden Cenab-ı Hak kalbi selim istiyor. Cenab-ı Hak nasıl dünyaya tertemiz geldik, öyle tertemiz bir kalbi selimle gitmek gitmemiz arzu ediliyor. İbadetlerle, ahlakımızla, muamelatımızla rafine olmuş bir kalp istiyor Cenab-ı Hak bizden. Kalbi münib istiyor, hayır ve şer o kalpte netleşmiş. Nefsi mutmainne arzu ediliyor. O şekilde Cenab-ı Hak bizi cennete davet ediyor. Cennet vizesi o şekilde çıkıyor. Cenab-ı Hak bizden ruhumuza gıda verecek ibadetler istiyor. İbadetleri biz muhtacız. Namaz istiyor Cenab-ı Hak, secde et ve yaklaş buyuruyor. Kendisiyle mülakat namaz, o mülakata hazırlıklı olarak girmemizi istiyor. Yasak savar gibi, mecburiyet savar gibi bir namaz istemiyor. Efendim bu paçavra gibi atılır buyuruluyor. En kötü hırsız namaz hırsızdır diyor. Demek ki namaz kılan kimse kimin huzurunda olduğunu bilmesi lazım. Kat eflal müminin, müminler felah buldu. İlk def, ilk oradan başlıyor namazı hu, huşu ile kılanlar. Maddeler sayılıyor, yuhafizun namazı muhafaza edenler. Cenab-ı Hak kalbin kıblesinin Cenab-ı Hak olmasını istiyor. Lealleküm tettekûn buyuruluyor. Oruçta umulur ki takva sahibi olursunuz. Demek ki bir oruç haline, bir riyazat haline alışmamız. Helallerde bile asgaride kullanmak. O şekilde ruhani hayatımızı inkişaf ettirmek. Lealleküm tettekûn, umulur ki kurtulursunuz buyuruyor. İttika sahibi olursunuz buyuruluyor. Takva sahibi olursunuz diyor. Oruçta. Hep ihtiyaçlarımız, ruhumuzun ihtiyaçları. Sadaka, zekat, infak. Estağfirullah, len tenâlû birra hattâ tunfikû mimmâ tuhibbûn buyuruluyor. Sevdiklerinizden vermedikçe Cenab-ı Hakk'a yaklaşamazsınız buyuruyor. Fazilete eremezsiniz buyuruluyor. Sevdiğine ne kadar veriyorsun bir faniye Cenab-ı Hakk'a ne kadar veriyorsun? Velhasıl hac, refes yok, fısk yok, cidal yok. Bir şahsiyet, bir karakter istiyor Cenab-ı Hak. Boş laflar yok, şeyvi laflar yok. Bir ciddiyet istiyor Cenab-ı Hak. Münakaşa, mücadele yok. Selam ederler buyuruluyor. Velhasıl Cenab-ı Hak bunun neticesinde de bizden ne istiyor? Helal gıda istiyor. İnsan şahsiyetine iki şey müessirdir. Biri aldığı gıda şahsiyetine ya ruhaniyet verir, zindelik verir veyahut da hantallık verir, bedbaht eder. İkincisi beraberinde bulunan insan. Onun Cenab-ı Hak kûnû ma'as sâdıkîn buyuruluyor. O beraberinde be- beraberlik olur. Gazali Hazretleri buyuruyor, zihni beraberlik kalbi beraberliğe götürür. Birleşik kaplar gibi olur sonra.
Diğer kul hakkına dikkat edilecek, kıyamete kalıyor. Hayvan hakkı, o da kıyamete kalıyor. Nasıl hayvanla helalleşeceksin? İnfak istiyor Cenab-ı Hak. En güzel infakı bildiriyor İnsan suresinde. Kendileri muhtaç olduğu halde yoksula, yetime ve esire verirler. Verirken de biz sizden teşekkür beklemiyoruz. Biz bunu Allah rızası için veriyoruz. Zira o abusen kamtarira, o sert ve musibetli günden korkarız. Yani her şeyimizde Cenab-ı Hak, infakımızda, namazımızda, orucumuzda, muamelatımızda, her şeyimizde bu cehennemden kurtulabilme, ahiret selametine kavuşabilme. İbadetler huşu içinde olacak. Kur'an'la gönül irtibatı kuvvetlenecek. Allah'ın muradı nedir bu okuduğum benim ayetlerde denilecek. Ben hep Fatiha'yı okuyorum. Niye Cenab-ı Hak bana her rekatta Fatiha'yı okutuyor? Ve benim hayatımda ne kadar Fatiha var? Ne kadar Fatiha'nın muhtevası içindeyim ben? E, Feyz için Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Sücceden ve kıyama saciden kaimen buyuruyor. Seherlerde Cenab-ı Hak kuluyla buluşmak istiyor. Geceyi libas kıldık buyuruyor. O libasın, o örtünün altında kul Cenab-ı Hak'la buluşacak, bunu istiyor. Ve mağfiret kapılarını açıyor Cenab-ı Hak. Kulun tefekkürünü açıyor. Dünya günün alakaları bitiyor, azalıyor. Kalp daha rahat bir Cenab-ı Hak'la beraberliğe intikal edecek. İstiğfar edecek, yalvaracak Cenab-ı Hakk'a. Gafletinden dolayı, hiçbir günahın gafletinden dolayı verdiği nimetleri düşünecek. Biz mi kendimizi insan olarak gelmeyi tercih ettik? Haberimiz var mıydı? Ümmeti Muhammed olarak gelmeyi biz mi tercih ettik? yüz yirmi dört bin küsur peygamber için biz mi seçtik? Kur'an'a muhatap olmayı biz mi seçtik? Hep bunlar üst üste teraküm eden, yoğunlaşan Cenab-ı Hakk'ın lütufları. Dünyayı verse dünya dünyada kalacak, dünya da infilak edecek. Cenab-ı Hakk'ın bu sonsuz nimetlere sümme letüs'elüne yevmezin anin naim, o gün verdiğimiz nimetlerden mutlaka sorulacaksın buyuruyor Cenab-ı Hak.